Hatırladım. Şimdi çıkar zaten. Benim sesimi Gel gel.
Sesi geliyor.
Aa çıktı.
Aa.
Bak ne kadar büyümüş değil mi?
<laughs> Maşallah, evet. Gel gel gel.
Fındık kadar da Mehmet abi.
Ne kadar büyümüş bu.
Abi.
Yakışıklı pislik. Gel bakayım.
Kurt gibi olmuş.
Ha, bir aylık bir şeydi bu ya. Bak şuna. Gel. Korkma gel. Gel gel kral abin gel.
Dur abi.
Bir aylıkken bunlara verdi Osman bunu.
Hatırlamadın mı? Hatırlamadın mı olmuş yani? Bak nasıl büyümüş.
Vallahi baksana şuna. Yavaş yavaş ol. Otur bakayım. Otur yanına gel. Otur. Otur.
Hadi kıra.
Gel bakayım. Gel.
Pati ver bana. Aferin sana. Gel gel.
<laughs> Otur oğlum otur otur. Sen ayağa kalkınca korkuyor, otur.
Ya niye kalkıyorsun niye?
Gel bakayım. Kraldan korkuyor.
Gel.
Gel. Sen gel buraya gel. Fındık gel. Gel. Gel bakayım. Gel gel gel. <laughs> Ay, büyümüş lan bu. Patates. Büyümüş bu.
Ha, otur.
Yakışıklı. Yakışıklı pislik. Aferin sana. Büyümüş bu. Aferin. Korkma korkma. Kral sana bir şey yapmaz oğlum.
Hayır.
Kral sana bir şey yapmaz. Poş poş. <laughs> İşte benim. İşte. Buna bir...
Ben hatırladım hayır.
Hmm. Buna tasma takmaları lazım. Yoksa bunu belediye alır.
Var tasması.
Var mı?
Bak orada bak içeride. Abi çok iyi bakıyor.
He. Evet. Baksana.
Bak.
Yıkamışlar onu ha.
Ben yıkadı da.
Hı.
İlk geldiğinde yıkadılar. Baksana kurt gibi olmuştu.
<laughs>